Tek hayalim anne olmaktı. Her şey alınıyor. Ev alınıyor, araba alınıyor, eşya alınıyor ama çocuk alınmıyor.
Tahliller yapıldı ve 70 yaşındaki bir kadının hani hormonlarına sahip olduğumu öğrendim. Bayağı bir doktor gezdim. Yani o gün bir gün içinde herhalde 10 kişiye gitmişimdir. O 10 kişinin de onu bana mümkün değil çocuk sahibi olman.
1, 2, 3 ne yapmam gerek? Yani şu anda bana Fizon'a gitmen gerekiyor deyin. Ben gideceğim yani, ben anne olacağım, başka yolu yok dedim. Kokusunu hiç unutmuyorum ya. O beni çok bitirdi yani. Başka aleme geçtim resmen.
Bir toplumun içine girdiğim zaman hep herkesin yanında çocuğu var. Ben de istiyorum olsun yani. Olmuyordu ama yıllarca mücadele ettik. 12 sene beklemişsin. İnanamıyorum ki bu çocuk benim mi değil mi?
Soğan kürü, neydi, incir kürü var. Hatta hocaya bile gittik diyebilirim. <laughs> Ne varsa her şeyi denedik açıkçası.
Tahlil sonucu elimde, zarfın içinde kapalıydı. Açamadım. Zarfı açamadım. Yani tabii ondan sonra açtığımda dünyalar benimdi yani.
Daha önce bize evlatlık vermeyi de düşündüler yakınlarımız. Ben hiçbir zaman istemedim. Ben o hayalleri yaşamak istedim yani.
O kalp atışını dışarıya salona verdi. Odaya verdi yani sesi. Güm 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 güm. Ya diyorum ya size şu evi verin, öteki evi verin, işte şu çantayla para getirin. Hiç değeri yok.
Bana hemşire diye söyledi, hamilesiniz diye. Ve ben de öyle bir çığlık atarak hemşirenin boynuna sarıldım. <laughs> Nasıl ağlıyorum ama.
Şimdi o kadınların yanına gideceğiz. Türkiye'de on binlerce kadın çok istediği halde çeşitli nedenlerden dolayı anne olamıyor ve hep aynı soru akla geliyor. Benim hiç bebeğim olmayacak mı? Operatör Doktor Halit Fırat Erden ve Doktor Murat Berksoy işte bu soruyla kendilerine gelen yüzlerce kadını çocuk sahibi yaptı. Şimdi o anneler Habertürk muhabiri Ezgi Evcil'in yanında annelik mücadelelerini anlatacaklar. Söz sizde Ezgi.
Serap Belet, aslında az önce izlediğimiz film her şeyi çok güzel özetliyor. Dünyaları, hatta kendi canlarını bile vermeye hazır kadınlar var anne olabilmek için. İşte annelik böyle bir duygu olsa gerek. Çocuklar, anneler çocuklarına anne olmadan anlayamazsın derler. Tabii ki annelik de büyük bir mücadele gerektiriyor. Çoğu zaman tıbbi nedenlerden ötürü. İşte elimdeki kitap Ben de Anne Olmak İstiyorum. Halit Fırat Erden ve Doktor Murat Berksoy'a ait bir kitap. Bu kitapta 41 kadının Annelik mücadeleleri var. Bu öyle bir annelik mücadelesi ki pek çok defa gittikleri doktorlardan olumsuz yanıt alıyorlar ve ardından büyük bir mücadeleye başlıyorlar. İşte bu mücadelelerini anlatmışlar bu kitapta. İşte o anneler, üç anne şu an yanımdalar. Kendilerine mikrofon uzatacağız ve annelik mücadelelerini onlardan dinleyeceğiz. İlk konuğum Işık Şişman. Hoş geldiniz yayınımıza. Bugün evlat sahibisiniz. Kaç yaşında efendim?
Şu anda 5,5 yaşında. İlkokul birincisi.
Oğlunuz mu?
Evet, oğlum var. Bir tane oğlum var.
Nasıl başladı bu süreç? Ne oldu? Anne olmaya karar verdikten sonra neler yaşadınız?
Ben 17 yıl uğraştım.
17 yıl.
17 yıl uğraştım. Eşim derdi ki arabayı gözümü kapatsam doktorun muayenehanesini, hastaneyi bulur derdi araba için. O kadar çok gittik. Aşılamalar, tahliller, filmler ve en son bir tüp bebek denemesi olumsuz. İkinci tüp bebek denemesinde Halit Bey ile karşılaştım, tanıştım. Tiroidlerimin çok yüksek olduğunu, yumurta kalitemin bozuk olduğunu söyledi. Düzeltene kadar bana uğrama dedi. Bir iki yılda öyle uğraştım. Daha sonra tahlillerimle gittim, tamamdır dedi.
Bu süreç içinde bir gün içinde ne yaşadı bir anne, anne adayı?
İnanın moraliniz çok bozuk oluyor.
Duygularını,
Hiçbir şeyden zevk almıyorsunuz. Hiçbir şeye sevgiyle bakamıyorsunuz. Çökük oluyorsunuz. Hiçbir şeyin tadı yok. Hiçbir yerin tadı yok. Her şey olanaklarınız olsun, hiçbir şeyin anlamı yok.
o iyi haberi aldığınız gün ne hissettiniz?
İşte onu da tarif edemiyorum. Bu kadar eviniz olsun, çantalarla paranız olsun, yüzlerce arabanız olsun kapının önünde.
Çok mu mutlu oldunuz?
Tarif edilemez diyorum ya. Parayı verirsiniz, o an mutlu olursunuz.
Ne yaptınız o gün? O gün hamile kaldığınızı öğrendiniz.
Tahlil sonuçlarımı aldığımda ilk önce Halit Bey'i aradım. Ne anneme ne eşime. İlk önce Halit Bey'i.
Yani kalbiniz mi hızlandı, ağladınız mı?
İnanın dizlerimin titrediğini hissediyordum tahlillerimi almaya gittiğimde, sonuçlarımı almaya gittiğimde ben açamadım zaten. Oradaki hemşire hanım açtı. Çok güzel bir sonuç dedi. Çok düşük, yüksek bir şey dedi, değer dedi, tutmuş dedi. Dizlerim titriyordu ve dışarıdan diyecekler ki bu kız niye acaba dizleri titriyor? Genç yaşta bu kız niye böyle titrek titrek yürüyor diye düşündüm.
Peki Sayın Şişman, çok teşekkür ederim. Yayın süremiz kısalıyor. Hızlı hızlı devam edelim. Sizin mücadelenizi dinleyelim. Sayın Esra Özyıldırım.
Bizim 4 yıllık evliydik. 4 yılda 9 tüp bebek denemesi. Sonuçta oğluma kavuştum ama bana o 4 yıl bir ömür gibi geldi.
Çok zordu ama sonuç çok güzel oldu.
Nasıl geçiyordu bir gün?
Bir gün ilk tedaviye başladığımda korkunç bir enerjiyle başlıyorsun. Çünkü ümit ediyorsun, hayal ediyorsun ama o ilaçlar ve o süreç o kadar zor ki. Sonra birden enerjin düşüyor ve acaba olmayacak mı, ya kavuşamazsam, ya yine hayal kırıklığı olursa diye yaşıyorsun. Ondan sonrası zaten o beklemek, zaten biz hiçbir tüp bebek sonrasında 13 gün veriyor doktorumuz bize. 13 gün sonra kanda bakılacak. Biz eşimle bekleyemedik. 9. günde zaten bende belirtiler de başlamıştı. Test aldık. Eşimin cebinde 4-5 tane test birden. Ve ben hemen bir baktım, iki çizgi, inanamadık yani. Ve iki o kadar ustası olmuşuz ki böyle eğer o çizgi tam pembeyse tamam. <laughs> Erdal dedim tamam bizim yani tamam oldu ve sonra 2 gün sonra doktora gittik ve Aslancı'ya kavuştuk Allah'a şükür.
Peki son bir dakikamız kaldı. Sayın Emine Kısa, efendim sizin hikayenizi de dinleyebilir miyiz?
Ben 8 sene sonra anne oldum. Aslında ben ilk günden beri hep olmayı istiyordum anne ama hani biraz hayatımızı yoluna koyalım, biraz evliliğimizin tadını çıkaralım diye bir 4 sene kadar bekledik. 4 sene sonra baktık olmuyor. Çok uzun ve çetrefilli bir sürece girdik. Bir türlü şeyini bulamıyorduk. Yani nedir bunun nedeni diye nedenini bulamıyorduk. Sonra Halit Bey'le karşılaştık. Allah bize onu çıkardı karşımıza. Çok uzun çalışmalardan sonra biz de ikizlerimize kavuştuk Allah'ın izniyle.
Çok teşekkür ediyorum her üç anneye de. Gerçekten Allah uzun ömürler versin size de evlatlarınıza da. Ben yayınımızı biz sonlandıralım. Yalnız önemli bir not söylemek istiyorum. Halit Fırat Erden ve Murat Berksoy'un en önemli niteliği, en önemli bu kitapta vurgulanan nokta şu: özel bir bilimsel yöntem, özel bir deney söz konusu değil anneler üzerinde burada. Burada önemli olan toplumda gebelik öncesi hazırlığın atlandığını söylüyor her iki doktor da. İşte annelere uygulanan yöntemde gebelik kararı aldıktan sonra uygulanan, başlayan sürecin bir tedavi süreci değil, hazırlık süreci olması. Bu üç annenin de, bu kitapta yer alan 41 annenin de ortak özelliği gebe kalmaya karar verdikten hemen sonra çok detaylı ve disiplinli bir hazırlık sürecine girmiş olmaları. Bu notu da aktaralım, sözü stüdyoya bırakalım.